Darıca Gençler Birliği ile 1+1 yıllık resmi sözleşme imzalayan Darıca Gençler Birliği yeni teknik direktörü THEOFANİS GEKAS, "Darıca Gençler Birliği'nde görev aldığım için çok mutluyum. Hedefimiz Darıca Gençler Birliği'ni üst liglere taşımak" dedi.
What you want to say about your new
I want to say thank you first for the president
İlk olarak başkanlarımıza teşekkür etmek istiyorum.
to give me the chance to come work again in Turkey.
Bu fırsatı bana sundukları için teşekkür etmek istiyorum başkanlara. Türkiye'ye geri döndüğüm için çok mutluyum.
Before I take my season, I come here, I watch the game, I watch some game for the team, and I believe the target is more for third division.
Gelmeden önce tabii takımı analiz edip maçlarını izledim. Ve şu kanaata vardım ki bu takım 3. ligden daha büyük hedeflere layık bir takım.
I hope in the end of the season to be happy everything and to be in the second division.
İnşallah sezon sonunda hepimiz mutlu günler yaşayıp 2. lige çıkma sevincini yaşarız hep beraber.
But about this, we need to work
Ama o hedefe ulaşmak için çalışmamız gerekiyor.
and don't speak too much.
Fazla konuşmayıp daha çok çalışmamız gerekiyor.
I think it's normal this.
Tabii diyor bu duygular normal, böyle bir şeyler hissettiğim yani Türkiye.
Because I feel like my home now.
Çünkü burası benim evim gibi artık.
This love every day I see in the street, everywhere, and
Türkiye'nin sokaklarda bu sevgiyi hissediyorum her gün, bu sevgiyi, o da bana güç veriyor.
this may give power.
Burada yeni bir sayfa açmak için güç veriyor.
I ask about it, but I have many, many friends, and I ask about this club, and
Çok çok arkadaşlarım var. Yunan çok arkadaşlarım var. Tabii sordum, araştırdım. İşte Türkiye'deki, ben parantez içinde diyorum çünkü çok iyi samimi arkadaş olduğumuz için düşüncelerini çok iyi biliyorum. Bu yörenin çok büyük bir potansiyel olduğunu biliyor. Yani başka yöreleri tabii küçümsemek istemiyoruz ama buranın, Körfez'in ne kadar çok bir potansiyele sahip olduğunu bildiği için de tabii daha rahat oldu buraya bir başlangıç.